Sarıyer'e gelince sabah biz bir hoş oluyoruz ve canımız börek istiyor.
Bu bir tek size olmuyor. Biz mesela bisiklete <laughs> binerken sabah böyle 7.30-8 gibi geçerken tam Sarıyer'in girişinden başlar börek kokusu. Ve her seferinde dersin ki ulan bırak bisikleti gel şurada <laughs> börek atalım dersin. Bir börekle başlarız yani.
Tamam. Bir de burada çok sayıda börekçi var ama sen bizi tabii ki eskiden beri gittiğin orijinal yerlere götüreceksin.
Çok. Eski.
Doğru adreslere gideceğiz bugün kısaca.
Doğru adreslere gideceğiz.
Yani şöyle tabii Sarıyer 15-20 yıl içerisinde çok hızlıca gelişti her şeyiyle. Ama bizim çocukluğumuzdan beri yediğimiz, sevdiğimiz Büyükdere'de, Sarıyer'de, Kavak'ta belli birkaç nokta vardır. Biz hep oraları severiz, hep oralara gideriz.
Tamam.
Eskiden de onlar vardı bu gelişmelerden önce. O yüzden madem öyle en eski ve orijinal yerlere gidelim.
Tamam. Arda kıymalı aldı. Biz de bir kıymalı alalım, bölüşelim ama.
Biz de Tamam.
Yemeyelim. Ama şu hazır poğaçayı bulmuşken bir tane poğaça deneyelim.
Tamam.
Onu da bir tane alıp ikiye bölelim onu da.
Poğaça neli abi?
Poğaça kıymalı, peynirli, sade.
Peynirli alalım ya.
Sen seç.
Tamam, peynirli poğaça da alalım bir tane.
Abi onu ikiye bölersen biz de kaloriden kaçmış oluruz. Of bak bak kıtırtıya bak.
Kaçabilir miyiz ya?
Abi bunda yağ ne kullanıyorsunuz? Margarin mi var? Margarin tereyağı karışık mı?
Eyvallah. Börekler de burada.
Ben Arda'nın böreğini aldım.
Ne yapıyorsunuz ya? Ha?
Buyurun.
Senin böreğin bende.
Allah razı olsun.
Ha, tamam al Onur'unkinden al.
Buyurun.
Biz de aldık.
Yalnız ne kadar şeysiniz sen. Şunun yeteceğini sanıyorsunuz bence.
<laughs>
Normalde başladı mı patlaya patlaya gider bu. Çay mı vereceğim baba? Tabii. Eyvallah.
Benimki açık olsun abi.
O.
Oğuz'unki demli.
Şimdi beyler Sarıyer'de bir sürü iyi börekçi var, tamam mı? Hani birinin bir diğerinden daha iyi, bu iyi de bu kaliteli diyemeyiz.
Evet.
Ama burası eski dükkandır. Bir sürüsü yokken burası vardır.
1895.
Bir de muhallebicinin böreği iyidir eskilerden. Burayı bitireceğiz, oraya da gideceğiz.
Şu hemen köşede mi?
Hemen köşesi. Zaten şey gibi ya, Bermuda şeytan üçgeni gibi yani. Buraya düşüyorsun pıt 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 hop tertemiz iş bitiyor. Eski dükkandır, tarihi bir dükkandır. Sarıyerli'nin de geldiği dükkandır. Bence zaten kıymetli olan o.
Önemli onu aynen.
Bir yerin lokal ahalisi bir yere geliyorsa orada iş var demektir.
Peki abi bu Sarıyer böreğini bu kadar meşhur eden şey nedir? Bir üzüm görüyorum mesela. Üzüm normalde çok fazla yerde kıymalıların içinde tercih edilmiyor ama burada üzümlü.
Kuş üzümü, soğan, baharatları, tabii ki her zaman olduğu gibi ince açılması, bir de yıllardır var oluyor olması.
Hı hı.
Yani Adı Sarıyer böreği olduğu için sanki semtinde yemek daha iyiymiş gibi geliyor. Yani dediğim gibi yani en iyisi, muhteşemi bilmem ne öyle bir şey aramıyoruz zaten.
Doğru.
Bu lokalde pahalı olanları arıyoruz. Bizimkiler içine kuş üzümü koyuyor, daha tatlı yapıyor. Ama dikkat ediyorsan sadece soğan da yok yani, bolca kıyma da var içinde yani.
Evet.
Kıyma var, fıstık var ki
Aynen öyle. Aynen aynen.
Ya tabii çam fıstığı.
kilosu kaç para?
Hiç sorma. Ne sen sor ne ben söyleyeyim. Artık uzaktan bakışıyoruz onlarla.
Bu arada şöyle bir gerçek var. İlk alıştığın, yediğin yemek neyse o senin için en iyisi oluyor. Yani anne böreği en iyisi. Sarıyer'de büyüdüysen, Sarıyer'de börek yiyorsan o börek senin için dünyanın en iyi böreği oluyor.
Çünkü onunla hayatı öğreniyorsun
Evet.
Evet.
aslında yani. Damağın onunla şey oluyor.
Onda o kalıyor. Damak orada.
Onda, evet, aklın onda kalıyor ve onunla öğreniyorsun hayatı aslında.
Ya bu hep şeyde de var, doğuda. Mesela lahmacun Urfalılar daha iyi yapıyor diyorlar. Urfalılar söylüyor bunu.
Ama işte yani Türkiye'nin her yerinde memleketçilik var abi.
Antepler biz daha iyi yapıyoruz diyor. İşte neden? Çünkü ilk alıştıkları yer orası.
Hani <laughs>
Orası iyi olduğu için, yani onun çocukluğunda alıştığı yer olduğu için en iyi yer orası geliyor herkese.
öyle tabii.
Ben hep bu arkadaşlarla gezeceğim. Aralarında konuşuyorlar. Malı ben götürüyorum. <laughs> En sevdiğim model.
<laughs>
Genelde Oğuz'un yaptığını şu anda Arda Türkmen yapıyor bize.
Kıyır kıyır ya. Üstü milföy gibi.
Mesela böyle poğaçayı seven vardır. Böyle poğaçayı sevmeyen vardır.
Ben bu poğaça için var ya öf.
Bu mudur? Tabii.
Budur abi.
Yağlı.
Bunun yanına güzel bir beyaz peynir.
İnanılmaz severim.
Güzel bir çay.
Çay var.
Çay var, beyaz peynir yok.
Alayım geleyim mi? Karşıda Ezre peynirci var.
Tam peynircinin karşısında.
<laughs>
Ya burada mesela eskiden bu dükkanlar böyle yoktu. Pastane, mastane falan falan yoktu. Eskiden bu arka tarafta kasap vardı. Güven almıyor falan filan. Ya zaten dediğim gibi küçücük bir semtte hastane vardı. Karşısında kasabı vardı. Oradan alışveriş yapacağın şarkütericiler vardı. Şurada oyuncakçı vardı. İşte burada börekçi vardı. Böyle küçücük yerlerdi yani.
Gerçek bir semt aslında.
Peki sen abi gençte ne yapıyordun burada?
Abi denize giriyorduk.
Nasıl? Hadi be.
Tabii. Evin önünden çıkıyorduk. Denize giriyorduk sabah.
Hı hı.
Sonra yukarı çıkıyorduk. Mahallede top oynuyorduk. Misket oynuyorduk. Dünya Kupası yapıyorduk mesela. Sabah 10.30-11'de başladık. Akşam 6'ya kadar.
Ne güzel çocukluk be.
E tabii abi 65 tane çocuk var sokakta. Takımlara bölüşüyorsun. <laughs> Maç yapıyorsun. Sonra geliyorduk Sarıyer'e. Biraz ileride Elmas Kum, Altın Kum vardır. Hala İstanbul'un en iyi plajlarıdır orası. Yani plaj olarak baktığında.
Şu anda da denize giriliyor mu?
Tabii canım, ben nereden baksan geçen Ekim ayında, Eylül ayında, Ekim ayında bisiklete bindik, geldik, denize girdik, çıktık, devam ettik.
Vay be.
Plajlar var yani. Hemen ileride bak şurada gösteririm isterseniz. Kavak yolu üstünde.
Hmm. Güzel, keyifli.
Sonra ve
Ramazan'ın hemen sonrası bir gelelim o zaman.
Olabilir aslında.
<laughs> Yerin ismi bu. Yalnız ben buraya geldiğimde hiçbir zaman sıra olmazdı. Şimdi biz geliyoruz diye.
Ayağım uğurlu geldi.
<laughs>
Neyli yiyoruz?
Hem tatlı hem tuzlu. Tatlı olan kremalı, tuzlu olan seç. Peynirli, ıspanaklı, pırasalı.
Pırasa.
Tamam.
Ayran içiyoruz. <laughs>
Peki bu kalabalık nedir?
Yapacak bir şey yok.
Bu arada bayağı ayran yazıyor yani, hani hakikaten ayran.
Evet.
Ama abi bunların ayranları daha iyi oluyor.
Sütü güzel çünkü.
Evet. Çok mu iyi? Dur en peynirden başlayayım. Biz bir hayal kurduk. Önce pırasalı, yok ıspanaklı ama 25 dakika sonra çıkacak dediler.
Buranın güzel tarafı sabah 5'te açıyor. Buradaki iki en eski börekçiden biri. Diğeri de ana caddede.
Şu kenarlı kısmı ve içindeki peyniri çok sevdim ben. Bayağı kat kat ya, bakar mısın?
Hı-hı.
Şimdi olay değişti abi. Çok özlemişim ya.
Güzel değil mi? Kreması hala sıcak.
Şu an peynirinin pabucu dama atıldı. Atina'da yediğim kremalıdan daha iyi bu.
Hı-hı.
Bu yeni çıkmış sayılır. Hala sıcak.
Sıcak.
Şimdi onun da artısı var tabii. Atina'da hiç ben öyle denk gelmemiştim.
Şimdi nereye geldik? Günün ikinci kahvaltısı için Elmacıpazarı Güllüoğlu'na geldik. Bizim çok sevdiğimiz Murat Güllü ve Cevdet Güllü işin başında 6. kuşaklar.
Abi altı kuşak ne demek ya?
İnanılmaz ya. Dünyanın ilk baklava dükkanı olarak geçiyor burası.
Burası.
Diğer Güllüoğulları tabii ki var. Aynı aileye mensup olup da Güllüoğlu açanlar var ama burası ilk başlangıç noktası.
Ve sana bir şey söyleyeyim. Benim de geldiğim tek Güllüoğlu burası.
Benim de öyle. Yani Gaziantep'e...
Antep'te değil, Türkiye'deki tek gittiğim Güllüoğlu burası.
Doğru.
Öyle diyeyim yani.
Aynen öyle.
<laughs>
Şimdi burada ne yiyeceğiz? Birazcık böyle kahvaltının devamı niteliğinde.
Birazcık derken?
Kahvaltının devamı börek yiyeceğiz.
Birazcık mı?
Antep peynirli bir börek yiyeceğiz. Baklava hamurlu, sade yağlı baklava hamurlu.
Sade yağlı.
Gerçek Gaziantep böreği yiyeceğiz. Hemen ardından da Gaziantep coğrafi işaretli en önemli ürünlerinden biri olan baklava yiyeceğiz. Hadi gelin içeri girelim.
Ve böreğimiz geldi.
Aynen öyle. Hoş geldiniz abi.
Hoş bulduk. Ne haber Murat?
Kokuya bak be.
İyidir vallahi. Siz nasılsınız?
İyiyiz.
Bunun hasretiyle yanıp tutuştuğunuza eminim.
Abi gerçekten ya.
Bak bak sıraya giriyorlar. <laughs>
Yani şimdi biz Saraybosna'da börek yedik. Şimdi o ayrı segment de bu.
O ayrı bir börek.
Bu arada bunları koymuşsunuz ama bunlara gerek yok.
Ya işte mecburen insanlar nasıl yiyecekler tercihlerine bırakıyoruz.
Ha bunlar inanılmaz bir şey ya.
Abi biliyorsun su böreğimizi anlatayım.
Anlat anlat.
Baklavalık hamurla yapılan sade yağlı, Şanlıurfa sade yağlı ve Antep peynirli. Tabii peynirin yanına bir de maydanoz olmazsa olmaz. Maydanozla peynirin buluştuğu rahiya muazzam bir lezzet ortaya çıkarıyor kesinlikle. Bu Antep'te normalde şu dönemler, daha doğrusu son bir 20-30 yıldır Taziye evlerine insanların işte yemek götürmeleri falan vardır bilirsiniz. Herkes taziye sahibine yemek götürür. Kimisi de baklavacılara telefon eder, börek yaptırır ve börek götürür. Hem yanında baklava götürenler de olur. O da ayrı bir adet gelenek burada. Ama biz bu böreğimizi günlük olarak dükkanımıza yapıyoruz. Çünkü bölgede gelen insanlar rağbet gösteriyorlar, seviyorlar. Onlara da sunuyoruz her gün. Buraya da gelmişken ben biraz burayla alakalı anlatayım. Siz böreğin tadını çıkarın, keyfine bakın.
Abi bizim şu an keyfimiz o kadar yerinde ki sen istiyorsan 3 saat konuş, benim hiç seni bölmem, öyle diyeyim bak.
Eyvallah. Şimdi bulunduğumuz yer dünya üzerinde faal olarak çalışan en eski baklavacı dükkanı. Yani dünyanın en eski baklavacısındayız şu anda. Biz bu dükkanda 6 kuşaktır. Ailemiz Güllüoğlu ailesi olarak 6 kuşaktır biz bu dükkanda çalışıyoruz. Abim Cevdet Güllü, ben Murat ve babam Mahmut Güllü ile beraber burayı işletiyoruz. İnşallah gelecek nesiller de bunu sürdürmek için aynı lezzetle, aynı hizmetle, aynı sunumlarla devam ettirmeye çalışacağız. Çünkü İnşallah
Arkadan gelen var ama.
Var var.
7.
yaparlarsa biz onların destekçileriyiz.
kuşak geldi. 2 tane.
Aynen öyle.
<laughs> Hatta yok, abin oğlu 3 tane.
Abimin oğlu da var, 3 tane. Aynen.
Nasılsın?
İyidir. Sen nasılsın?
İyiyim ben de.
Selamlaşalım.
<laughs> Selamlaşalım.
Selam Ebru.
Biz orada açılış yaparken sen burada bizim baklavacının önünde
Hoş geldin.
Öyle bir evet ya şu şeyde birinde.
bekliyordun böyle. <laughs> Açsın değil mi?
Açım tabii canım, hiçbir şey yemedim. Çok gelinir mi böyle bir gezi şeye?
O zaman şöyle yapıyoruz. Gaziburma'dayız bu arada.
Evet.
Gaziburma'da güne Gaziantep lezzetleriyle başlıyoruz.
Lezzetleriyle başlıyoruz aslında.
İlk olarak börek yiyeceğiz.
Aynen.
Ardından şöbiyet alacağım.
Burma, burma.
Burma. Tamam.
Lütfen atlama burmaya.
Ha bir de başlangıçta damardan yani.
Tabii.
Hani karbonhidratın damarı.
Ama öyle ya, başlayacaksak tam olsun yani.
Hadi o zaman.
Ben o zaman içeri giriyorum. Siz burada sohbet edin gene.
Top sende.
Geliyorum ben.
Biz biraz Ebru ile muhabbet edelim.
Burada çayınızı da verdik.
Çayımız hazır. <laughs>
Evet, aynen öyle. Hemen şöyle gösteriyorum. Gaziburma'nın Antep usulü.
Sen biraz abartsaydın. Hani birer dilim alıyorduk?
Yani doldurmak, burayı boş bırakmak olmaz. Şimdi Ebru Erke geliyor.
Zengin gözüksün.
Ebru Erke geliyor. Boş bırakmak olmaz.
<laughs>
Şimdi iki çeşit vardı.
Ebru'cum.
Hangisinden aldın? Bir kıymalı vardı, bir peynirli vardı.
Peynirli.
Peynirli ama.
Peynirli.
Peynirli aldım.
E bari dolduraydın, kıymalı da alaydın ya.
Var bir şey söyleyeceğim ama yine de ben bu tarz böreklerde peynirliyi çok daha fazla seviyorum.
Ama
Normalde kıymalı favorim.
Bak ben de kıymalıyı seviyorum ama buradan sonra et yiyeceğimiz için
Ha.
ya çok düşüncelisin
sabaha peynirli bak.
Şey, dengeli
<laughs>
ya.
besleniyoruz.
İnanılmaz ya, inanılmaz ya.
Hadi hadi.
Direkt yüklem yapıyor.
E hadi o zaman.
Buyurun.
Hadi.
Buyurun.
Dengeli beslenelim diye bütün bunlar.
Açılışı sen yap.
Hadi yapayım valla. Of of.
Sade yağlı baklava hamuru.
Arasında da 3 çeşit peynir var.
Evet. Hangi peynirler olduğunu söylemeyelim.
Ebru o kadar iştahlı yedin ki.
Dumanı üstünde yalnız. Oğuz onu tek hamlede.
Yok atamam ya ben bunu.
Yapar yapar.
Oğlum düşecek.
Yapar.
<laughs>
Yaptı be.
Burada arkadaşlar köşeleri alacaksınız. Bakın köşeleri oynayacaksınız.
Çıtır diye değil mi? Ben misafirim diye köşeyi bıraktım size şey olmasın. <laughs> Çıtır çıtır o köşe.
Bir şey diyeceğim, beklediğimden çok daha iyi ve bayağı özlediğim Antep tadı var bunda.
Şundan bir kilo olsa şu anda oturup burada yeriz. Yani o halde.
Yeriz yeriz. Sadece tadıp bırakacağım demiştim değil mi?
Abi bu...
Antep'te Murat Güllü'nün kulakları çınlasın. Hakikaten çok iyi börek yapar. Ama bu İstanbul'da köreltir. Antep hasretini köreltir.
Vallahi beni şu an köreltti.
Gerçekten çok güzelmiş.
Bence sen onu bizim ekip ayır, yoksa biz onu yersek bugünün sonu gelmez. Sen o baklavaları açarken Onur, Ebru da bilir, sen de çok iyi bilirsin. Sistem aynı Antep sistemi. Sabah imalathaneden baklavalar geliyor.
Arabayla hemen
Arabayla kapının önüne çekiyor ve içeriden tepsi tepsi tek tek taşınıyor. O araç ilk açıldığı an bütün sokak sade yağ kokuyor.
sağda
Hadi.
Olacak iş değil yani.
Ama şeyi gördünüz mü? Müthiş bir sirkülasyon var içeride.
Evet.
Bu zaten mekanın başarısını sorgulamaya gerek yok yani.
Aynen. Kesinlikle öyle.
Giren çıkan vurma
Bir şey diyeceğim. Bence onu elinle al.
Elle al.
elle ya.
Evet ya, evet.
Elinle al.
Çocuklar olmaz yani.
Evet evet.
Aynen elle.
Her şeyde artık yani. Siz bu o kadar kibarsınız diye.
Heh.
Yok yok.
Yok yok ya. Sen geldiğinde biz kibarlaştık.
Bu ilk mekanımız o yüzden yani.
<laughs> Evet.
Ya alıştıra alıştıra başlıyoruz.
Şu an birbirimizi tanıyoruz.
Üstü çıtır çıtır.
Evet.
İçi zaten çok bol dolduru.
Ve o hamur kısmı çok ince. İç malzemesi daha ön planda.
İnce ince. Hamur gibi oluyor bazıları. Yani o hakikaten.
Bu neymiş ya? Çok heyecanlıyım.
Evet. Saraybosna'nın ilk durağıyla baş başayız. Sač börek. Saç ne diyorlar burada?
<laughs> Okuyamıyorum ben.
Breziniza.
Ben onu okuyamıyorum.
Braziniga. Söyleyemiyoruz ama olsun.
Söyleyemiyoruz.
En azından buraya birkaç kez gelmiştik. Saç desek yeterli oluyor yani. Siz de onu saç olarak bilebilirsiniz. Ama lokasyonları açıklama kısmına ekliyoruz. Onu hiç merak etmeyin. Yani direkt lokasyona basarak Google Maps'le kapının önüne kadar getiririz sizi.
Bir de zaten yani Saraybosna'nın merkezi girişlere belirttiğimiz gibi ufak bir yer. Her yere yürüme mesafesi. Bugün gideceğimiz her yer birbirine yürüme mesafesinde. Biz dün akşam geldiğimiz için buraya önden bir buraya uğradık. Yoksa bu sabah yani gerçekten istenmeyen görüntülerle karşılaşabilirdiniz. O yüzden şu an daha sakiniz. Çünkü özlemimizi giderdik. Yine bir kıymalıyla başlarız. Klasik.
Tamam.
Bir de yanına bakalım anlaşabilirsek ki abla ve abi içeridekiler Türkçe biliyorlar. En azından hani kıymalı, patates, ıspanaklı o şekilde ufak bir muhabbetimiz olabiliyor. Onun dışında da genç nesil zaten hemen hemen çoğu İngilizce biliyor. Aklınızda olsun. Çünkü genelde herkesin merak ettiği konu bu. Nasıl iletişim sağlayacağız diye.
Bazı yerlerde Türkçe de anlıyorlar.
Aynen işte mesela onlardan bir tanesi burası. Sen mi içeri girersin ben mi?
Beraber girelim.
Beraber girelim.
Tamam.
Biz içeri girelim. Siparişimizi verelim. Sonra da şu arka tarafta yok. Abiler de arkada börek yiyor zaten. Onlar gibi oturalım, muhabbetimize devam edelim.
Hadi bakalım.
Oğlum börek kalmamış.
Ne zaman çıkacak? 2 dakika.
2. Tamam, 2 dakika bekleriz ya.
Bak gayet iyi iletişim kurabiliyoruz yani. Hiç sıkıntı yok yani.
Aynen.
Arkadaki abi Türkçeyi daha fazla biliyor. Abi nasılsın?
İyiyim valla, çok şükür abi. Sen nasılsın abi?
İyiyim abi ben de. Kolay gelsin. Çok sıcak değil mi orası?
Neresi sıcak?
Çok sıcak.
Soğuk soğuk bak.
Ya. <laughs> O zaman biz bekleyelim böreğimizi.
Oğuz bir şey söyleyeyim mi? Keşke koku efekti falan olsa, böyle YouTube'dan kokuyu da gösterebilsek. Hissedebilseler.
Allah'ım bu inanılmaz bir şey. Bu arada kıymalı, daha doğrusu buna kıymalı demiyorlar. Buna etli diyorlar. Etli her an çıkıyor. Ama ıspanaklı 20 dakikası var dedi. Peynirlinin de 15 dakikası var dedi. Biz de ona gerek yok. <laughs> Biz kıymalıdan devam. Etliden devam. Çok pardon. Ya zaten gün içerisinde hep buralardayız ya. Bir böyle belki uğrarız.
Bir daha mı geliriz? <laughs> Evet.
<laughs> Abi bu gerçekten yani dünyanın en iyi böreği. Evde yapılanlar hariç dışarıda yediğim en iyi börek.
Anne böreği hariç.
Abi bunun üstündeki genelde yoğurt diye biliniyor ama pavlaka dedikleri Türkçesi krema diye geçiyor.
Yani zaten kıvamı krema kıvamı.
Evet, aynen öyle yani böyle yoğurt gibi değil.
Daha sıvı.
Ama doğal sonra
Bununla böyle kase falan olur yani bu yoğurtla.
ama yani bunu üstüne döktürmeseydik yiyemezdik bunu. Çünkü direkt pişti gibi geldi.
İlkay, baksana be.
Hmm.
Ne kadar ıslak olduğunu görüyor musun içinde? Üstü de o kadar sert. Yani çıtır çıtır. Bu ıslaklık zaten lezzet katıyor. İçindeki yağ oranı. Ama yani malzemesi o kadar bol ki. Sanki herhalde şey gibi böyle ya. Bunun içindeki kıyma oranı, miktarı yani bir porsiyondaki bizim Türkiye'de yediklerimizin tepsinin içindeki tamamına eşdeğer neredeyse.
Hı hı.
Yani o kadar fazla malzeme koymuşlar ki yani karşılığını alıyorsun.
Abi kıymalı börek değil. Börekli kıyma gibi bir şey bu. Gerçekten çok bol malzeme var. Ve tepsi çıkıyor. Zaten 6 porsiyonda falan herhalde tepsi bitiyor. Her tabak 300 grama yakın. Yani ablanın elinin ayarı yok. Bol bol koy. Bak bu da kremasız hali. Abla teşekkürler. Hı. <laughs> Abi çok cana yakınlar ya. İnanılmaz cana yakınlar.
Hı. Ayranın yoğunluğuna bakar mısın? Yoğurt. Bu ayran da yoğurt bayağı bu.
Normalde bunu ne yapıyorlar biliyorsun değil mi? Yani böyle küçük, bizim bildiğimiz küçük ayranları kapağını açıyor.
Hı hı.
Böreği içine bandırarak yiyorsun.
Aynen öyle. Mesela şunun içerisine bandırırsın. İlkay böreğini kullanabilir miyim? Bir şey deneyeceğim.
Tabii ki de. Tabii ki de.
Bunu sadece denemek için yapıyorum yani bak. Bu böyle olur yani.
Olur.
Oluyor yani.
Aynısı aslında mantık olarak. Bu biraz daha mı katı?
Daha güzel bu.
Öyle mi?
Hı hı. Onur bunu bir dene. Öyle dene demedim. İçerisine börek batır ya.
Böyle güzel. Anladım ben tadını. Daha sade.
Abi daha sade evet.
Biz böyle yiyoruz ya.
Nasıl tam olarak gösterir misin?
Yani işte az önce attık ya ağzımıza.
<laughs> Beyler. Beyler. Yani az önce yoktu. Şimdi hesabı ödemeye girdiğimde dediler ki ıspanaklı yeni çıktı. Patatesli yeni çıktı. Bir de sağ olsunlar şöyle bir güzellik yaptılar.
Abo.
Bunu ikram ettiler. Bunun parasını almadılar.
Vay. Çok teşekkür ederiz be.
Aynen. Güzel bir jest oldular.
Sağ olun.
Düşünmeleri yeterli.
Bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Ama bak çok sıcak çünkü kreması üstünde değil. Yani o yüzden
Şu ayrılmış galiba ya.
üstüne krema gelmeyince daha çıtır çıtır.
Of of of.
Hocam bitmiş. Bitmiş hocam. Bunlar bitirmişler böreği, kapatıp kaldırmışlar başka yere.
Bu ne be? Allah'ım. Abi.
Bir şey söyleyeceğim hakikaten.
Patatesi çok güzel.
Buraya geldiğinizde çeyrek kıymalı, çeyrek patatesli, <laughs> çeyrek, hepsinden çeyrek çeyrek almanız lazım.
Şu ıspanağı da bir tadına bakıyorum. Sonra buradan koşarak uzaklaşacağım. Önünden geçmeyeceğim bir daha buranın.
Abi. Bir börek ne kadar lezzetli olabilirse o kadar lezzetli.
Bence daha fazlası.
Bence de fazlası, doğru.
Yani hayal ettiğinizin gerçekten daha fazlası. Abi çok güzel yapıyorlar. Helal olsun. Arkadaşlar ben doydum. Hesabı da ödedim. Ben gidiyorum. Yoksa bunu yiyeceğim. Hadi eyvallah.
Nereye ne?
Ben bir dolanayım. Siz gelin sonra. Abi çünkü oturursam yiyeceğim yani.
Gel ya, bir şey olmaz.
Yok yok. Ben böyle uzaktayım abi. Onur sen devam edecek misin?
Ben bitirdim. Ben bittim.
Vallahi bak. Tamam o zaman şunu <laughs> bunu İlkay'ın önüne koyalım.
Ben tamamım abi. <laughs>
Biz uzaklaşalım abiciğim.